Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uyurken güzelleştiren çok güzel bir krem tarifim var sizler için. Cildi onaran, besleyen, canlandıran, renk tonunu eşitleyen, nemlendiren çok güzel bir gece kremi yapacağız. Şimdi hemen malzemelerimize geçip kremimizi yapalım. İlk önce 2 tatlı kaşığı şia yağı ve 1 tatlı kaşığı da bal mumunu güzelce eritiyoruz. Arkasından diğer malzemelerimizi üzerine koyup çok güzel bir şekilde krem kıvamını alana kadar karıştırıyoruz 2-3 dakika boyunca ve kremimiz hazır oluyor arkadaşlar. Erittiğimiz şia yağı ve bal mumunun üzerine şimdi diğer malzemeleri ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben 1 tatlı kaşığı da jojoba yağı ekleyeceğim. Yarım fincandan biraz daha az gül suyu ekliyoruz. Ve 10-15 damla da gül yağı ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı da aloe vera jelimiz var, onu ekleyeceğiz. Ve çok güzel bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Evet, kremimiz hazır arkadaşlar. Ben bunu çok güzel bir şekilde kıvam alana kadar iyice karıştırdım. Böyle küçük cam bir kaba koyacağım ve yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Sonrasında kullanıma hazır hale gelecek kremimiz.
Ben şimdi kremi uygulayacağım arkadaşlar. Masaj yaparak uygulayacağım. Hem cildimin kremi çok daha güzel bir şekilde emmesi için hem de masajın etkilerinden faydalanmak için. Biliyorsunuz yüz masajı bizler için çok faydalı, çok etkili. Her akşam düzenli olarak yapmaya dikkat edelim. Kan dolaşımını artırarak çok daha canlı, parlak, genç bir cilde kavuşmamızı sağlıyor. Her akşam düzenli yaptığımız takdirde hem kremin etkilerinden faydalanacağız hem de masaj yaptığımız için daha genç, daha güzel bir cilde kavuşacağız. Ben şimdi başlıyorum.
Evet, bugün yine çok güzel bir bakım yaptık kendimize. Çok güzel bir gece kremimiz oldu arkadaşlar. Şifa olsun hepimize. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.